Ayşe. Ayşe.
Bırak beni. Bırak! Dokunma bana! Bırak!
Ayşe bir dinle ya.
Neyi dinleyeyim ya? Sen ne iğrenç, ne pislik bir adammışsın. Ne aşağılık bir adammışsın sen. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum.
Sandığın gibi değil bak Ayşe.
Ne sandığım gibi değil ya, ne?
Bilmiyordum Ayşe, ablan olduğunu vallahi bilmiyordum.
Bilmiyordun öyle mi? Öğrendikten sonra da elimi tuttun ama. Aynı çatı altında yaşadın benimle.
Ya Ayşe bir dinle.
Neyi dinleyeyim ya, neyi dinleyeyim?
Seni sevdiğimi dinle. Bari bunu dinle ya. Ayşe elimi sürmedim ben, yapmadım bir şey. Ben oraya amcamın zoruyla gittim zaten ya. Mecbur kaldım, bir şey diyemedim.
Ablamın yüzüne de benim yüzüme de o yüzden bakamıyordun değil mi? Teknede de bunu söylemeye çalıştın değil mi?
Evet.
Baran artık ne söylersen söyle. Hiçbir şey yaptığınız iğrençliği örtemez.
Amca! Amca sen ne yaptın ya he? Ne yaptın? Hani ben senin aslan yeğenindim? Hani ben senin yeğenin değil oğlumdum? Şu halime bak halime! Neden yaptın ya? Neden? Neden? Bir şey söylesene! Ayşe. Ayşe dur.
Bir daha sakın benim karşıma çıkma Baran. Benle ilgili hatırlayacağın tek şey şu an sana nefretle bakan Ayşe olsun. Anladın mı? Bundan sonra ablam da sen de yoksunuz.
Ee, şimdi ne olacak? Ayşe konuşsana. Bağır çağır, eve gideceğim de, gitmeyeceğim de, senden nefret ediyorum de ama konuş. Sen susarsan ben biterim Ayşe. Sen gidersen ben kalamam. Ayşe bir şey desene, konuşsana ya.
Konuşacak bir şey kaldı mı ki? Yok. Bitti. Sen bana en son kolyeyi verip ayrılmak istedin. Ben kahroldum. Ama sonra öğrendim ki amcanla ablam yüzünden. İçim acısa da gurur duydum seninle. Seni sevdiğim için kendimle gurur duydum. Ne olursa olsun dedim. Baran'la ben suçsuzuz. Ama öyle değilmiş. Bu hikayenin tek masumu benmişim. Tek kandırılan benmişim.
Keşke o teknede ölüp gitseydim. Senin gözünde ölmektense onu tercih ederdim. Ayşe gitmeyeceksin değil mi? Yemin ederim hiçbir şey olmadı. Elim bile sürmedim. Odaya girmemle çıkmam bir oldu diyorum.
Ne olursa olsun. Sen o odaya girdin. Sen bir kere o odaya girdin. Sen ne olursa olsun o odaya girdin Baran. Artık hiçbir şey umurumda değil. Sen de ablam da umurumda değilsiniz. İkinizi de istemiyorum artık. Yoksunuz hayatımda.
Ah Kendal ya. Nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Nasıl yaparsın ya?
Ben asıl Ayşe ile Baran'a üzülüyorum. Olan çocuklara oluyor. Ben bu yaşımda katlanamıyorum. Onlar ne yapsın?
Gencecik çocuğun eline silah ver. Sonra götürüp Sibel'in koynuna sok. Sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl bir adamsın?
Fırat oradalar. Ben Ayşe ile kalayım. Sen Baran'ı alıp gidersin.
Tamam.
Siz gidin.
Olmaz.
Baran, hadi biz gidelim.
Dayı nereye gidiyoruz ya? Niye gidiyoruz?
Oğlum onlar biraz baş başa kalsınlar. Birbirlerinin dilini anlarlar. Hadi biz kaybolalım.
Ben zaten kaybolmuşum dayı.
Her şeyi biliyorum. Ebru anlattı.
Amcamın beni nasıl bitirdiğini de anlattın mı? Keşke ne amcamı ne Ebru'yu dinleseydim. Gitmeseydim. Hadi gittim içimde sır diye gömseydim. Söylemeseydim.
Olan olmuş bir kere. Ama sen ahlaksızca davranmamışsın. Hem Ebru'nun dediği gibi. Toz duman dinince Ayşe de anlayacak seni. Burada utanması gereken bir kişi varsa o da Kendal'dır.
Ablana kızgınsın biliyorum. Haklısın da. Aslında böyle bir şeye müsaade etmemeliydi. Ama senin hiç mi hatan olmadı Ayşe? Abla kardeş olmak kimse sahip çıkmazken birbirine sahip çıkabilmektir. Hatalı olduğunda da yanında durabilmektir kardeşlik.
Çekip gidecek misin? Yüzüne bile bakmayacak mısın? Zaten hiç kimse bakmıyor. O zaman senin diğerlerinden ne farkın kalır? Baran'ın hiçbir günahı yok. Bunu sana söylemesi gerektiğini ben söyledim ona. Ayşe beni terk eder dedi. Kaybetmeyi göze alacak kadar seviyor musun dedim. Evet dedi. Baran'ın seni ne kadar sevdiğini ben anladım. Biliyorum için acıyor. Ama ne ablanı suçlamak ne de Baran'ı hayatından çıkarmak bir çözüm değil.